Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir. Biz çok iyiyiz değil mi anneciğim?
Evet, biz bomba gibiyiz, çok iyiyiz.
Evet, bugün sarılarımı giydim. Siyah önlüğümü taktım. Bu ne anlamına geliyor? Bugün yemeği ben yapıyorum. Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Önlük kimde? Yemek onda.
Evet, aynen öyle. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi bugün bakıyorsunuz Aygaz'ın direkt yanındayız. Masa yok. Evet, masamız yok. Direkt bugün buradayız.
Ne yapıyoruz?
Ocağımızın yanındayız.
Muhlama.
Mıhlama yapacağız şimdi. Rize usulü mıhlama. Şimdi başlıyoruz. Evet, ocağımızı bir açalım. Tabii ben size malzemeleri söyleyeyim.
Açalım.
Bakın mısır unumuz var. Ondan sonra çime kaşarımız var, tereyağımız var. Muhteşem tuzumuz var. Ondan sonra cima bak çok güzel alengirli tavamız var mis gibi. Bir de kaşığımız var. Başlıyoruz.
Başlayalım. Şimdi biz de evde işimize gelebilir. Niye bakır tavada yapılmadı diye. Karadenizler genellikle bakır tavada yaparlar ya.
Bakır tavada yapamadık çünkü bakır tavamız yok. Değil mi?
Evet, bakır tavamız yok. Olsun.
Yok, bu bir, bu bir eksiklik değil.
Ha?
Çelik var. Allah'ıma çok şükür ne bu var çok şükür.
Evet.
Bunu da yapacağız. Değil mi anneciğim?
İleriki zamanlarda bakırla da yaparız.
Değil mi anne? Paraya kıyarsan sen.
Evet. <laughs>
Neyse. Hadi başlıyoruz o zaman.
Hadi başlayalım.
Aygazımızı yakıyoruz.
Evet, aygazı yakıyoruz.
Yakalım. Küçüğü mü yakayım, büyüğü mü yakayım? Karar veremedim.
Küçük yak, küçük yak.
Küçüğü yakalım bari. Buna bir basalım. Anamın aygazı maşallah.
Evet, he, şimdi yapıyoruz.
Şimdi içine gördüğünüz gibi yetmiş beş gram margarinimizi, tereyağımızı, margarin dedim pardon kusura bakmayın.
Eritiyoruz. Tereyağımızı.
Tereyağımızı eritiyoruz.
Tereyağımız da Rize'den gelmiştir.
Tereyağı da Rize'den geldi. Kıydık paraya değil mi anne?
Evet.
Evet. Hatta şey de oradan geldi. Rize'den geldi.
Aslında.
Mısır unumuz.
Evet.
Annemin kuzeni yolladı.
Evet.
Birsel abla. Kız Birsel abla.
Buradan bir kere de çok selam ediyorum ve öpüyorum.
Selam kız.
Bay bay Birsel'im.
Kurban olsunlar. Çok güzel yollamışsın. Neyse şimdi biz onu yapacağız. Tadına bakacağız. Ne de güzel yollamış sağ olsun. Evet, eritmeye bırakıyoruz bunu. Maşallah bu da kaç günde eriyecekse artık ama eriyecek. Evet, yağımızı eritiyoruz.
Evet, çok da güzel eriyor. Sapsarı.
Ay hakikaten sapsarıymış anne.
Evet, sapsarı. Muhteşem.
Bunun altı yanıyor muymuş?
Ay, mis gibi tereyağı kokusu yayılmaya başladı.
Yanıyormuş. Bakayım. Ay hakikaten mis gibiymiş.
Oh, mis gibi.
Çok güzeldir tereyağımız. Yanıyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu eritiyoruz. Kız anne paraya da kıymadan hep yapıyoruz bu şeyde, çelikte. Şuraya bir tane alaydın. Ne, neydi kız bakır?
Bakır, bakır muazzam, tadına doyulmaz.
Evet neyse yapalım çelikte bari. Bizim çelik gibi tavamız var. Bakırımız yoksa değil mi annem?
Evet.
Evet. Şimdi bunu eritelim.
Yağımız eridi.
Tabii yağ daha erimedi gördüğünüz gibi. Eriyecek inşallah. Hı, mis gibi. Annem bugün de bunu nasıl bana yetiştirdin anlamadım. Ben hemen yemeği dedim ki Pınar sen bir muhlama yap da dedim.
Vallahi,
Herkes bir görsün.
vallahi müthiş yapıyoruz. Anne kızım güzel yapıyor gerçekten.
Çok güzel muhlama yaparız. Bakın yağ artık iyice erimeye başladı.
Evet. Yağ erimeye başladı. Şimdi mısır unu mu şey yapıyoruz?
Evet, yağımız çok güzel eridi bakın.
Evet.
Şöyle böyle baloncuk baloncuk oldu.
Evet, müthiş.
Şimdi ben bu gördüğünüz sapsarı güzel.
Bir fincan mısır ununu boca ediyoruz.
Bakın kahve fincanı. Kahve fincanı.
Evet.
Hem de en güzel kahve fincanı. Bunu böyle kavuruyoruz.
Kav- kavuruyoruz.
Bunu böyle kavuruyoruz gördüğünüz gibi. Oo, çok da güzel kavruldu bu. Bu tabii benim mıhlamam. Neden? Çünkü ben yapıyorum. Benim usulüme göre. Bazıları bunu yağını daha fazla katıyor. Bunu böyle yağda yüzdürüyorlar. Ben yüzdürmüyorum. Yani yağını kırptım anlayacağınız. Çok böyle vıcık vıcık olmasın diye. Hmm. Bunu böyle yaptım. Şimdi ben buna hemen suyumu ilave edeceğim. Bakın.
Evet.
Bakın suyumu ilave ediyorum. Oh. Bakın. Şeyin kokusu çıktı zaten. Oh, mısırın şeyini saldı.
Evet.
Kokusunu saldı. Bunu böyle un helvası gibi karartmanıza gerek yok. O kadar kavurmayın. Bir kokusunu alınca suyunu ekliyorum ben. Bakın.
Bizim mısır unumuz zaten kavrulmuştu önceden.
Hatta ben şunu biraz şey yapayım. Şurada bir çırpma kabım var.
Çırpayım
Şöyle bir şöyle bir güzelce şöyle bir açayım şununla birlikte. Şunu da içine atayım. Ben şunu şöyle güzelce biraz şey yapayım gördüğünüz gibi.
Dökeyim mi?
Dökeceğiz annem bir saniye.
İstersen ben dökeyim.
Yok, gerek yok.
Ay ne iyi kızım var böyle. Bak her şeyi kendi yapıyor.
Bakın bugün her işimi kendim gördüm.
Gel. Evet.
Ben böyle böyle yaptım ki içinde top top kalmasın. Kimi de böyle top top bırakıyor onu.
Evet.
O aman aman olmuyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Ben bunu biraz daha suyunu ekledim. İşte bakın. Şimdi biz bunu böyle güzelce.
Muhteşem.
Şimdi ben bunu böyle yaptım. Artık kaşarını ilave ediyorum.
Ay çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi. Oh, pıtır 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 yapıyor. Aygazın altını da kısalım.
Onu karıştırmayacağız galiba değil mi?
Yok, karıştırmayacağız anne.
Karıştırmayacağız. O yağ eriyecek.
Bakın ben aygazımı da iyice şey yaptım.
Hmm.
Hı.
Evet, bu şimdi iyi.
Bu böyle bunu kaşarı yiyecek bu.
Ha.
Bakın.
Evet.
Oh.
Bunları hiç karıştırmasak mı?
Yok, gerek yok anne. Oh.
Bakın bu böyle güzelce ısısıyla eriyecek kaşarımız. Bakın mıhlamamız kıvamını buldu. Tam kıvamında. Bakın kendini salmaya da başladı. Bakın. Bakın. Hı, şöyle şöyle yandan yandan şöyle kaşarını erisin diye. Bakın. Artık başladı kaşarım erimeye. Bakın kıvamına. Bunun üzerine tereyağı eritip üzerine de gezdirebilirsiniz. Daha da güzel olabilir. İşte böyle. Bakın iyice kaşar kendini saldı. Gördüğünüz gibi muhlamamız oldu. Bakın.
Oldu. Müthiş.
Bakın.
Evet. O.
Görüyorsunuz. Mıhlamamız güzel güzel oldu.
Akıyor.
Evet, işte böyle. Vallahi şimdiden size afiyet olsun diyorum. Biz bunu sıcak sıcak annemle hemen yemeyi düşünüyoruz. Hmm. Sizlere de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun.
Evet.
Sonraki programda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.